Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Adası oynuyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce şurada tabelalar vardı şurada işte. Onlara hiç bakmadım çünkü İngilizce arkadaşlar. İngilizcem pek iyi değil. Şimdi öncelikle şöyle biraz adayı dolaşalım. Şurada karpuz var. Aa, yiyeceğimiz var tamam o zaman. Bu inekleri büyütmemiz lazım galiba. Çünkü sadece üç tane var. Şurada kapalı bir şey var. Açabiliyor muyuz acaba? Yetişemiyorum. Oraya sonra geleceğiz. Şurada terk edilmiş bir ev var. Bu ev iyi olmuş arkadaşlar. Kırık dökük bilmem ne ev işte. İşte böyle önce hemen başlayalım ağaçımızı kırmaya. Keşke bir chest bir şey verseydi ya. Biz burada nasıl böyle hayatta mı kalacağız böyle? Kıralım şunu. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Bunlar tamamdır. Şimdi istekleri şöyle kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar şimdi hemen videoyu durdurup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hatta şöyle biraz duruyorum. Bir iki saniye çıkıp like atmanızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, umarım like atmışsınızdır. Şimdi odunları kırmaya devam edelim. Bir tane daha kaldı tepede. Bunu da kırarım. Eğer ağaç düşmezse yandı. Zaten map biter, oyun biter ağaç düşmezse. Yani fidan. Kaç, sadece bir tane minik var. Şimdi eşyalarımızı craftlamaya başlayalım hemen. Önce bunların hepsini bir güzel tahtaya çevirelim. Bir tane crafting table ve çubuk. Crafting'i şöyle koyalım. Bir tane kılıç. Ve de balta lazım. Şimdi bu kadar şey yeter. Şöyle şuraya bakıyorum fidan var mı diye. Evet tamam. Ya bu huş ağacı mıydı? Ay, hiç fark etmedim arkadaşlar, biliyor musunuz huş ağacı olduğunu. Neyse şu ağaçları şuraya ekelim. Beklemek zorunda kalmayalım sonra. Şöyle. Şöyle ektim. Şu kılıcı da şuraya girmek için yaptım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada olta yapıp balık tutarız şimdi.
Diğer taraftan bir sesleri geliyor da. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama zombi sesleri geliyor arkadaşlar. Şöyle şunları da alalım. İçeride zombi ölüyor. Niye lan? Çekil lan. Çekil şöyle. Ağzına iki tane getireceğim. Oha, zombiler var aşağıda. Ama niye? Oo, bebek zombi. Şöyle kırıp şöyle kırıp şuradan öldüreceğim. Oğlum ölün lan. Oğlum burayı ben komple açmam lazım. Ha şöyle. Kapat şurayı. Şuradan çubuğumuzu yapalım. Ve şöyle. Bu arada yatak yapabiliriz ha. O iyi valla. İyi valla. Şöyle. Bebek zombi. Sen bittin oğlum. Sen bana sataşmaya gelmeyecektin ha. Allah. Vay maden. Maden. Korkuyorum ha. Vallahi korkuyorum. Tamam, şimdilik maden işini boş verelim. Maden işine sonra girişiriz. Aklımda be. Oğlum bak lan. Yaptığımız işe bak. Yaptığımız işe bak. E, çıkamıyorum ben buradan. Tamam. E, buradan nasıl çıkacağız? Ne kadar akıllıyım, zekiyim ya. Keşke herkes benim gibi zeki olsaydı. Şimdi şu ağacı kırmaya devam edelim. Şöyle. Şu ağaçlarımız büyümüş mü? Yok, daha zamanı var onların. Oha. Burada bir tane burada bir şey var. Oraya gitmeye çalışacağım. Ama ilerleyen şimdi gidelim ama. Bu arada adayı aydınlatmam lazım. Ama meşale yok. <clears throat> Arkadaşlar şöyle şurayı kıracağım, sonra videoyu bitireceğim. Bu bölüm böyle adayı keşfetmekle geçinelim. Diğer bölümlerde ev işlerine falan girişiriz. Arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. İşte dediğim gibi diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.